Değerli izleyenler, dünden bu yana kentte hareketli bir atmosfer yaşayan ak kadrolar birlik ve beraberlik yemeğinde de bir araya geldiler. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı tarafından düzenlenen yemekte başta AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal olmak üzere tüm adaylar hazır bulundu.
Ak kadrolar birlik ve beraberlik yemeğinde bir araya geldiler. Gerçekleştirilen milletvekili aday tanıtım toplantısı ve seçim bürosunun açılışının ardından AK Parti Kahramanmaraş Teşkilatı akşam yemeğinde buluştu. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı tarafından düzenlenen yemeğe AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, AK Parti İl Başkanı Avukat Metin Doğan, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri, AK Parti yirmi beşinci dönem milletvekili adayları, milletvekili aday adayları, AK Parti İl Teşkilatı, ilçe teşkilatları, kadın kolları, gençlik kolları, partililer ve basın mensupları katıldı. Birlik ve beraberlik yemeğinde konuşan AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Metin Doğan, Türkiye'nin tarihinin en önemli seçimine hazırlandığını ifade ederek yedi Haziran'dan sonra büyük maçın ikinci yarısı başlayacak diye konuştu.
Şüphesiz yedi Haziran seçimleri Türkiye tarihinin, Türk milletinin kadim tarihinin en önemli virajına denk gelen bir seçim. İnşallah on iki yılı aşkın süreden beri Türkiye'yi baştan başa imar eden ak kadrolar bu seçimlerde de büyük bir başarıyı yakalayacaklar ve yedi Haziran'dan sonra büyük maçın ikinci yarısı başlayacak.
Doğan Kahramanmaraş'a hedeflerinin sekiz sıfır olduğunu ifade etti.
Kahramanmaraş'ta şüphesiz AK Parti İl Teşkilatı olarak hedefimiz sekiz sıfır. Bizim bu seçimlerde sloganımız Kahramanmaraş'ta sekiz sıfır, Türkiye'de dört yüz milletvekili ve şu anki atmosfer, şu anki Kahramanmaraş'taki siyasi hava bu sekiz sıfırında olabileceğini bize gösteriyor.
Düzenlenen yemek programında partililerine hitap eden AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal da konuşmasında İslam tarihinde iki tarz siyasetten bahsedilir diyerek başladığı konuşmasına şöyle devam etti.
İslam tarihinde iki tip, iki tarz siyasetten bahsedilir. Bir, velayet siyaseti dediğimiz Hazreti Ali'nin temsil ettiği siyaset, bir de Muaviye'nin temsil ettiği siyaset. Hazreti Ali'nin siyaseti hasbidir. Muaviye'nin siyaseti ise hesabidir. Planları vardır, hesapları vardır, kitapları vardır. Biz hangi siyasetin yanında olmalıyız?
Biz hasbiliğin yanında mı, hesabiliğin yanında mı olmalıyız?
Benim de bazı şeyler nefsime çok ağır geliyor diyen Ünal, bu zamanda iki şeyi ısrarla gözden geçirmemiz gerekiyor, kalbimizi ve nefsimizi dedi.
Benim de bazı şeyler nefsime çok ağır geliyor. Dört yıldan beri Kahramanmaraş'ta ben, ben demekten de Allah'a sığınırım. Bir anlayışı, bir bakış açısını kimi zaman ezilmeme, kimi zaman bana kızılmasına, kimi zaman bunu neden böyle yaptın diye bana arkadaşlarımın, en yakınındaki arkadaşlarımın bana kızmasına rağmen ısrarla devam ettiriyorum ve devam ettireceğim. Bu modern zamanlarda bütün anlamların kaydığı, bütün bakış açılarının savruklaştığı bu zamanda iki şeyi ısrarla gözden geçirmemiz gerekiyor. Bir, kalbimizi, iki, nefsimizi.
Ünal konuşmasının devamında şunları kaydetti.
Nefsi için bu partinin içerisinde, tekrar altını çizerek söylüyorum, her kim ki bu partinin içerisinde kendi nefsi için, kendi başarısı için bir kardeşinin ayağını kaydırmışsa Allah'ın ve meleklerin laneti onun üzerine olsun. Ve bunu bilerek yapmışsa ve bunu kasıtla yapmışsa, öne geçmek için yapmışsa, şunu da unutmayın, bu da onun imtihanıdır.
Sevgili seyirciler, Kahraman